Yargıtay'dan bomba gibi bir karar geldi. Eğer eşinize, hele de milletin içinde boş ol, boş ol, boş ol derseniz hoppala. Artık o bir boşanma sebebi sayılıyor efendim. Evet, yanlış duymadınız. Anlaşılan o ki artık karı koca arasındaki atışmaların dozu bile Yargıtay'ın merceği altında. Yani esprisine söyledim falan hikaye mahkeme yemiyor. Şimdi düşünün, bir tartışma anında ağzınızdan bir anlık gafletle bu söz çıktı. İşte o an hayatınızın son bekar günlerine boş ol demiş oluyorsunuz. Avukatlar diyor ki bu tür ifadeler eşi toplum içinde küçük düşürür. E düşürmez mi? Düşünsenize, düğünde kemikler kırılana kadar dans etmişsiniz. Şimdi bir boş olla her şey sıfırlanıyor. Resmen evliliklerde kelime-i şehadet gibi bir şey olmuş. Bu kararla birlikte galiba evliliklerde yeni bir dönem başlıyor. Artık çiftler birbirlerine aşkım, canım, çiçeğim derken bile iki kere düşünecek. Yanlışlıkla boş ver aşkım derken bile kalp krizi geçirecekler. Aman dikkat, ağzımızdan çıkan her kelime artık bir Yargıtay kararına dönüşebilir.